Strateji, siyasi amaçlara ulaşmak için muharebelerin, savaşların kullanılması. Taktikte en nihayetinde savaşın amacına ulaşmak için muharebelerden yararlanılması. Örneğin İkinci Dünya Savaşı'nda müttefik stratejik hedef Nazi Almanyası'nın akamete uğratılması, yenilmesi. Bu hususta her bir taktik merhale işte Normandiya çıkarmasından Batı Avrupa diğer cephe harekatlarına kadar alınabilir. Esasen burada tabii taktik başarı ve stratejik başarı arasındaki farkı da iyi ortaya koymak lazım. Örneğin 2008 Gürcistan Savaşı'nda Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri büyük ölçüde taktik angajmanları kaybetti. Ama stratejik boyutta doğru bir çerçeve izlediği için, örneğin tahkimatı daha önce yaptığı için, stratejik baskın faktörünü iyi kullandığı için, istihbari karşı önlemleri iyi aldığı için doğru bir stratejiyle taktik angajmanlarda iyi performans gösteremese de başarılı oldu. Tabii şunun altını çizmek lazım. Taktik başarısızlıklar belli dönemlerde stratejiyi akamete uğratabilir. Ama iki nokta var kısaca. Birincisi, stratejiniz iyi değilse taktik muharebelerde, taktik yaklaşımda ne kadar başarılı olursanız olun gömlek yanlış iliklenmeye başlamıştır, kurtaramazsınız. İkincisi, çok iyi bir stratejiniz varsa taktik hataları belirli bir düzeye kadar, işte 2008 Rusya-Gürcistan örneğinde olduğu gibi tolere edebilirsiniz. İlginç bir soru çünkü biz açıkçası konsepte bir üçüncü seviyenin eklendiğini görüyoruz taktik ve stratejinin arasına harp teorisinde. Bu da operasyonel seviye. Çünkü orijinal olarak mesela Clausewitz'in yazınına bakarsanız Clausewitz bir operasyonel seviyeden bahsetmiyor. Doğrudan taktik ve stratejik seviyeden bahsediyor. Esas olarak stratejik seviye belirttiğim gibi bir siyasi amaca ulaşılması için harbin bizatihi kendisinin kullanılması ve bir stratejik bağlam oluşturulması. Tabii sadece savaş çalışmaları bağlamında düşünmemek lazım bunu. Genel olarak biz artık stratejiden bahsederken örneğin bir şirketin stratejisinden, bir futbol takımının sezon içerisindeki stratejisinden elde bulunan imkan ve kabiliyetle belirlenen bir hedefe çeşitli konseptlerin kullanılarak ulaşılmasını kastediyoruz. Ama indirgediğimiz daha dar savaş çalışmaları bağlamında yine tarihsel yakın harp tarihinden bir örnekle gitmek gerekirse, örneğin Saddam Hüseyin'in devrilmesi Her iki Bush döneminde Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'ya ilişkin askeri stratejisinin ve harekatları planlarken, Irak savaşlarını planlarken odak noktasının tam da göbeğindeydi. Bu yapılırken düşmanın ağırlık merkezi hem Irak Baası'nın Sünni eliti hem de Cumhuriyet muhafızları olarak belirlendi. Bu operasyonel düzeyde bir hedefti. Operasyonel düzeydeki hedef de ağırlık merkezinin vurulmasıydı. Tabii bu yapılırken işte Felluce'de, Bağdat'a giden yolda her bir muharebede taktik seviye idi. Dolayısıyla birinci tabii unsur bu operasyonel seviyenin araya eklemlenmesi. Çünkü artık harp harekat ortamı basitçe yönetilemeyecek kadar geniş. Clausewitz'ci teorinin ortaya çıktığı dönemki haliyle anlaşılamayacak kadar kompleks. Bir de yine en son bir işte İngiliz yazınında bunu görüyoruz. Amerikan literatürüne ek olarak sizin imkan kabiliyetiniz, stratejik hedefleriniz ve konseptlerinizin dışında içinde bulunduğunuz ortamın parametrelerinin stratejiye mündemiç kabul edilmesi, stratejinin bir parçası olarak kabul edilmesi. İşte örneğin Pasifik'te Çin Halk Cumhuriyeti'ne karşı uyguladığınız askeri siyasanın stratejik boyutlarıyla Rus Batı askeri bölgesinin karşısında NATO'nun doğu kanadında uyguladığınız askeri stratejinin parametreleri çok farklı. Çünkü ortam farklı. Ortam ve koşullar farklı olduğu zaman sizin imkan kabiliyetiniz, konseptleriniz ve stratejik amacınız aynı dahi kalsa burada farklı angajmanlar olduğunu görüyoruz. Tabii son olarak şundan örnek vereyim. Kişiler ne kadar etkili ve ne kadar etkisiz. George Friedman'la bitirelim bunu. Önümüzdeki 100 yıl için diyor Friedman kitabında kişiler çok önemli değil. Burada jeopolitik parametreler ağır basıyor. Ama önümüzdeki 10 yılı hesaplarsanız işte o zaman monarklar, devlet başkanları, istihbarat şefleri, büyük generaller önem kazanıyor. Dolayısıyla bu stratejik denklemin içerisinde birey düzeyindeki figürlerin etkisi var mıdır? Böyle yüzlerce yıllık jeopolitik parametrelerin değiştirilmesinde hayır. Ama Friedman'a atıfla önümüzdeki 10 yılın planlanmasında tabii kesinlikle. NATO'nun 3 farklı devrinden bahsedebiliriz. Bunlardan biri Soğuk Savaş ve şunu unutmayalım, NATO Soğuk Savaşı kazandı. Çünkü NATO akıllı bir silahlanma yarışı içerisine çekti Sovyetler Birliği'ni. Sovyetler Birliği'ni yıkan faktörler hala da Rusya'nın etrafında dolaşıyorlar. Bunlardan birincisi gerçek bir ekonominin olmaması. Temel olarak işte hidrokarbona, silah satışlarına dayalı bir ekonominin olması. İkincisi bir uzun soluklu bir silahlanma yarışını sürdürebilecek kondisyona sahip olmaması. Her ne kadar nümerik avantaj Varşova Paktı'nda olsa da.
Bu stratejik bağlam tabii nükleer bağlamda, nükleer çerçevede, konvansiyonel kuvvetlerin kullanılmasında, konvansiyonel kuvvetler dengesinin taktik nükleer silahlarla müdahalelere maruz kalmasında çok farklı metamorfoza uğradı ama en nihayetinde geldiği nokta 87'de Sovyetler Birliği Genelkurmay Başkanı Mareşal Ogarkov'un belirttiği teknolojik üstünlüğün, ki askeri devrim kavramını da, askeri meselelerde devrim kavramını da ilk defa orada görüyoruz literatürde, teknolojik üstünlüğün düşmanı paralize edecek şekilde Amerika Birleşik Devletleri liderliğinde NATO'da olmasıydı. Sonra 11 Eylül geldi. İlk defa NATO 5. maddeyi işletti. Aslında bir böyle masif bir Sovyet işgaline karşı dizayn edilen bir casus foederis, açıkçası bir teritoryal olarak tanımlayabileceğimiz El-Kaide tehdidine karşı işletildi. NATO bambaşka bir tehditle karşı karşıya kaldı. Farklı bir kimlik değişimi geçirmek durumunda kaldı ama adaptasyon, bu söylene gelir. Adaptasyon ittifakın en önemli yeteneğidir. Şimdi önümüzdeki dönemde hani stratejik ve askeri stratejik yaklaşım bağlamında yine NATO 2030 vizyonunun formüle ettiği İngilizce literatürde Emerging and Disruptive Technologies diye geçen, yani yeni ortaya çıkan ve oyun değiştirici teknolojiler manzumesinin askeri stratejinin tam da merkezinde olduğunu görüyoruz. Yapay zeka tabanlı silah sistemleri, biyo teknoloji, hipersonik silah sistemleri, yönlendirilmiş enerji silahları gibi dördüncü sanayi de özetle ekonomi politik çerçevede ve ekonomi politiğin askeri teoriye teşmil edilmesi çerçevesinde dördüncü sanayi devriminin askeri ürünlerinin NATO askeri siyasasının ve buna matuf stratejik yaklaşımının göbeğinde olduğunu görüyoruz.